Herkese merhabalar, ben PARAMATİK. Yine internetten ücretsiz ve bedava bir şekilde dolar bazlı para kazanma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu video biraz uzun video olabilir, çok detay var. Ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğiniz çok güzel kampanyalar var. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde bahsetmeye çalışıyor olacağım. Öncelikle internetten para kazanma yolları ve yöntemlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz efsane t r nokta com sitesinin kayıt olma giriş linki videonun açıklama kısmında olacak. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak buraya telefon numaranızı giriyorsunuz ve telefon numaranıza gelen doğrulama kodunu girdikten sonra davetiye kodu hazır olarak dolmuş olacak. Şifreyi de girdikten sonra site içerisine üyeliğinizi oluşturmuş olacaksınız. Bu site içerisine giriş yaparken herhangi bir T C kimlik onayı istemiyor, e-posta onayı istemiyor. Sadece bir telefon numarası ile site içerisine üyelik oluşturabiliyorsunuz ve bu sayede kendinize çok güzel referans toplayabiliyorsunuz ve referans ödülleri de referans kazançları da gerçekten bu site içerisinde çok güzel. Birazdan sizlere detayla bahsetmeye çalışacağım. Detayları sizlerle beraber inceliyor olacağız. Özellikle arkadaşlarınız varsa sadece telefon numarası ile bile bu site içerisine kayıt yapabildiğimizden dolayı arkadaşlarınızı, aile bireylerinizi bu site içerisine davet etmeyi ve kendi referansınız yapmayı kesinlikle unutmayın. Birazdan sizlerle beraber kazançlara, referanslardan nasıl para kazanabiliyoruz bunlardan da bahsediyor olacağım. Şimdi site içerisine girişimizi bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Hiç bilmeyenler için bu site amacı ne, site ne olarak çalışıyor bundan bahsedeyim. E, buradaki görmüş olduğunuz efsane t r nokta com sitesi e, haber sitesi, kripto haberlerini paylaşan, finans, ekonomiyi paylaşan bir haber sitesi ve gerçekten reklamlarını çok güzel yapıyorlar. Site içerisindeki kullanıcı sayısı her gün gittikçe çoğalmaya devam ediyor ve biliyoruz ki bu tarz airdrop sitelerinin ne kadar kullanıcısı olursa kripto şirketlerinden o kadar çok teklif alıyorlar, o kadar çok airdrop teklifi alıyorlar ve e, bu airdropları düzenleyerek de site içerisindeki kullanıcılara hem para dağıtmış oluyorlar hem de kendileri para kazanmış oluyor. Bizler de bu sitenin asıl mantığı olarak site içerisine sadece giriş yaparak, giriş yaptı butonuna tıklayarak para kazanabiliyoruz. Bu özellik de gerçekten çok güzel. Hani site içerisine girip zaman kaybetmek istemiyorsanız sadece günde bir defa tıklayarak buradaki giriş yapıldı butonuna tıklıyorsunuz ve sizlere günde dört yüz elmas para vermiş oluyor. Yani dört yüz elmas kazandırmış oluyor. Elinizdeki elmas sayısı hemen hemen yirmi bine ulaştığı zaman bir dolar para kazanıyorsunuz. Bu tamamen ücretsiz ve her gün giriş yapmış olduğunuz için kazanmış olduğunuz bir yöntem olacak. Buradan hesap hareketleri butonuna tıklıyorum. Site içerisine başka bir arkadaşının e, referansıyla kayıt olduğum için bana burada iki bin elmas verdi. Buradaki iki bin elmas normalde dondurulmuş bölümüne geliyor. Ama iki gün boyunca üst üste giriş yaparak giriş yapıldığı butonuna tıklayarak buradaki iki bin elması kullanılabilir bakiyeye, yani buradaki spot hesaba tıkladığım zaman çekilebilir bakiyeye göndermiş oluyorsunuz. Bunun için iki gün boyunca üst üste giriş yaparak giriş yaptı butonuna tıklamanız gerekiyor. Zaten şu anda kırk iki sent kazandığımızı görüntüleyebiliyorsunuz. Dolar bazlı fiyatına da bakmak istediğimiz zaman yani iki gün içerisinde sadece kayıt olacağız, giriş yapacağız. Giriş yapıldı butonuna tıklayarak on altı T L para kazanmış oluyoruz. Tabi bununla bitiyor mu? Kesinlikle bununla bitmiyor. Para çekmek istediğiniz zaman para çekme tutarını buradan giriyorsunuz ve kripto borsanıza ödemenizi Ethereum veya B N B ağ üzerinden ödemelerinizi alabiliyorsunuz. Minimum on bir dolarlık bakiyede para çekme işleminde bulunabiliyorsunuz. Ee, bu site içerisinde kayıt etmiş olduğunuz arkadaşlar on sekiz yaşından küçükse, para çekilebilecek herhangi bir kripto borsası yoksa buradan transfer edebilir ve para çekilebilecek, buradaki ağı destekleyebilecek bir kripto hesabı varsa burada farklı kullanıcıya da hesabınızdaki tüm bakiyeyi yönlendirebiliyorsunuz. O hesaptan para çekme işleminde bulunabiliyorsunuz. Bunun için de miktarı giriyorsunuz. Alacaklı bölümüne de kimlik yani U I D girmeniz gerekiyor burada yazan şeyi. E, dilediğiniz zaman eğer on sekiz yaşından küçükseniz, para çekemiyorsanız, e, başka bir hesaba hesabınızdaki bakiyenin yönlendirmesini yapabiliyorsunuz. Peki burada elmas kazanmanın ne gibi bir şartları var? Bu site içerisinden elmas nasıl kazanılabiliyor diyecek olursanız öncelikle referans kampanyasından bahsedeyim sizlere. Referans kampanyası şu şekilde: sitenin üçüncü sürümünün lansmanı yapıldı ve bu lansman sonrasında site içerisine aslen, yani sizin referans linkiniz ile kayıt olup giriş yapan bir kişi direkt iki bin bağlı mücevher kazanacak. Ee, asıl ödülün iki katı verilmiş oluyor. Yani üçüncü sürümün lansmanına özel olarak bu kampanyada çağırmış olduğunuz her kişiden iki bin mücevher kazanmış olacaksınız. Normalde bin adet mücevher kazanıyordunuz ve çağırmış olduğunuz arkadaşınız iki gün üst üste site içerisine giriş yapıp buradaki giriş yapıldığı butonuna tıklarsa eğer iki bin adet elmasın, e, durumu açılıyor. Yani demin bahsetmiş olduğum buradaki, e, dondurulmuş bölümü açılıyor. Yani çekilebilir bakiyeye geçmiş oluyor. Burada önemli olan husus site içerisindeki kullanıcıların aktif olması, her gün giriş yaptım butonuna tıklaması. Bununla beraber de çağırmış olduğunuz arkadaşınız farklı bir arkadaşını çağırırsa bundan da bin iki yüz adet mücevher kazanıyorsunuz. Yani sitenin referans ödemesi gerçekten çok çok güzel, çok güzel para kazandırabiliyor. Buradan da sorunsuz bir şekilde elmaslarınızı aldınız diyelim. E, demin sizlere bahsetmiş olduğum gibi bu sitenin asıl amacı site içerisindeki kitleyi aktif tutmak olduğu için, e, otuz bir Mayıs'ta bu şekilde bir airdrop da düzenleniyor ve hemen hemen, e, şu anda listeleme alacağı fiyat değeri altı dolardan tahmin edildiği için burada görmüş olacağınız üzere yani on gün boyunca site içerisine ardışık olarak giriş yaparak burada görmüş olduğunuz gibi Giriş yaptığı butonuna tıklayarak buradaki airdrop'tan faydalanma şansınız bulunuyor ve bu airdrop'u kazandığınız zaman altmış dolar para kazanmış oluyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Her gün bir defa tıklayarak iki bin üç yüz yirmi bir T L. Bununla beraber diğer airdrop fırsatlarından da bahsedeceğim. Sadece burası değil. Sitenin düzenlemiş olduğu bir sürü airdrop kampanyası bulunuyor. Katılım koşulları şu şekilde. Efsanenin resmi Twitter hesabını takip etmek. Buradaki linkten takip ediyorsunuz ve site içerisine giriş yaparak her gün giriş yapıldı butonuna tıklamanız yeterli olacak. İkinci airdrop düzenlendi. Ee, daha önceki airdroplara da biz katılımımızı sağladık. Ben şahsen kişisel olarak sadece giriş yaptığım butonuna tıklayarak on beş dolarlık airdrop parası kazandım. Buradan X üzerinden de, e, Efsane T R'nin sayfasını takip edebilirsiniz. E, Efsane dördüncü tur airdrop da paylaşıldı. Farklı bir airdrop da burada bulunuyor. Buradaki airdrop'ta da Shiba Coin dağıtımı gerçekleşecek. E, başlangıç tarihi on sekiz Mayıs, yani bugün itibariyle yanlış bilmiyorsam iki üç günlük bir süre bulunuyor. beş Mayıs ve on yedi Mayıs tarihleri arasında iki koşulu sağlayan tüm kullanıcılar airdrop'a katılım hakkına sahiptir. Ee, daha öncesinde ben Pepe Coin almıştım buradan. Yaklaşık iki üç dolara tekabül edebilecek bir şekilde, e, Pepe Coin de almıştım. Muhtemelen buradaki Shiba'ları da almış olacağım. Tabi özellikle demin sizlere bahsetmiş oldum bu, e, E F S kampanyasından da faydalanmak istiyorum açıkçası. Yani altmış dolar da bir az para değil. Burada yapmanız gereken işlemler en az üç gün ardışık şekilde siteye giriş yapmak, aşağıdaki resmi kanallardan en az iki tanesini takip etmek. Değerli dostlar, burada tamamen ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğimiz, airdrop kazanabileceğimiz yöntemden sizlere bahsediyorum. Tamamen ücretsiz, sadece günde bir defa giriş yapıyorsunuz. Gerekirse Twitter hesaplarını veya Telegram hesaplarını takip ediyorsunuz. Bu sayede bu site içerisinden gün geçtikçe gelir elde etmeye devam ediyor olacaksınız. Instagram'a her gün giriş yapıyoruz. İşte ne bileyim, e, internet üzerinde sürekli dolaşıyoruz. TikTok'a giriş yapıyoruz. Bunu da hani bir yerde favorileyin. Bu site içerisine her gün giriş yaparak giriş yapıldı butonuna tıklayın. Çok zor değil açıkçası. Telegram kanalımız içerisinde de efsane t r nokta com ile alakalı bir grup bulunuyor. Orada duyuruları sizlere paylaşıyorum ve sizler de bu duyurulardan haberdar olarak bu şekilde airdroplara katılımınızı sağlayarak site içerisinden bedava, ücretsiz bir şekilde, yatırımsız bir şekilde para kazanmış oluyorsunuz. Umarım video açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın.